Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, nasıl wallpaper ama şey olarak wallpaper mesela e, bir şöyle bir dakika arkadaşlar, e, hemen durduracağım. Şarjı takıp geliyorum. Evet. E, taktım. Wallpaper yapımını göstereceğim ve masa üstüne böyle video çekerken mesela e, video çekiyorsunuz diyelim. Böyle başka bir tane kanal, mesela burada başka bir kanalın şeyi var diyelim mesela. Sadece böyle bir şey var. Niye adımız falan yazmıyor? Niye açıldı bilmiyorum. Neyse. Niye adımız falan yazmıyor onu göstereceğim. Şimdi öncelikle bir tane wallpaper almamız gerek mesela. Bu ne lan? Bir şey açıldı ama bilmiyorum. Neyse. Mesela ben hangisini seçeyim? Ee, mesela bir tane güzel bir tane bulalım. Hani güzel bulmak istiyorum. Şimdi tek kişilik olsun. Mesela bu. Güzel. Ee, yüklensin. Hadi. Evet. Buradan e, bu neymiş lan? Oo, süpermiş. Mesela ben buradan şu yazsın. Bakın. Gerçekten bu güzel bir şeymiş. Başka bir şeyler yazdırabiliriz. Mesela ben şu intro değil, hayır. Buradan şunu koyayım mesela buraya. Bakın böyle güzel oldu. Mesela şuraya basıp da skinimizin adını yazalım. Mesela ben set setro yazalım. Benim bizim skinlerimiz burada. Bakın gördüğünüz gibi. Mesela şunu koyalım. Bu benim P V P skinim. Gördüğünüz gibi koydum. P V P skin'i böyle yaptım. Neyse şimdi koyduk. Ondan sonra burada şuna basacağız. Ee, full size yazıyor zaten. P N G download diyeceğiz. Evet. Farklı kaydet deyip masa üstüne bir atalım. Ama arkadaşlar bu e, şey de gerekiyor. Phtoeshape gerekli. Yani şimdi Photoescape'imizi açalım. Nerede biz fotoğrafımız burada. Şunu kapat. Bu neyse artık. Toplu düzenleyici diyeceğiz arkadaşlar. Ve buradan bulacağız. Yani wallpaper'imizi hemen masa üstü, masa üstü, masa üstü, masa üstü.
A diyelim. E, affedersiniz arkadaşlar, yanlış yazmışız. Düzenleyiciye gideceğim. Yes. Ve masaüstü, evet. Masaüstüne basacağız. Şimdi hangisiydi? Buydu. Bastık şimdi. Şurada nesne diyeceğiz ve bir yerde T olmuş. Evet, T. Buradan boyutunu falan her şeyini ayarlayabiliriz. Mesela ama her şeyini ayarlayabilirsiniz. Ee, şu güzelmiş. Rengini istediğiniz yapabilirsiniz. Ben siyah yapacağım. Ya da dur. Ha, özel rengi yapmamışım. Ve text yerine buraya boyutunu ayarlayabilirsiniz. Boyutu bu neymiş? Neyse dur. Boyutunu nereden ayarladık ya? Ha. Ben boyutunu ayarlayabilirsiniz. Mesela ben ne? otuz altı yapayım. Ne yazalım? Mushroom. Ama siyah yazmayalım. Çünkü burada gözükmüyor siyah. Şöyle sarı yazalım mesela. Şunu da şöyle bir elli dört yapalım. Mushroom Game yok, olmadı şöyle. Aşağı inelim. Gaming T R yazalım. Bunu tamam diyelim mesela. Bunu mesela şöyle büyütüp şuraya koyabilirsiniz. Gerçekten güzel oldu. Mesela ben buraya bir şey daha koyacağım. Nesne diyeceğiz. Şuna basacağız. Foto ekle diyeceğiz. Ve buradan istediğiniz bir fotoğrafı bulun. Mesela ben ee, sen fotoğraf indireyim. Hemen şuraya girip şuradan hemen ben fotoğraf indireyim. Hmm. Neydi? Facebook sembolleri. Facebook yazacağım mesela. Görseller. Görsel daha doğrusu, görseller değil. Ve arkası parantez olanı alacağım. Parantez. Şuradan bakalım mesela. Bunun arkası parantez değil. Şöyle bakalım. Parantez değil. Parantez değil. Parantez değil. Parantez değil. Hiçbir parantez değil. Bu da değil. Paran arkasında parante taraz olan. Parantaraz. Paranterez olacak. Şu mesela arkası parantez mi? Bakıyorum. Yok değil. Şunu indirelim. Full ekran kaplıyor.
İndir. Masa üstüne insin bu. İn. İndi mi? Sanırım indi. Evet. Şimdi buradan her şeyin ayarı şeffaflığına kadar şeffaflığı full yapacağım. Şöyle. Çok büyük oldu yalnız. Şunu şuradan kısacağım. Şuraya koyalım. Ondan sonra daha bir şey daha ekleyelim. Ne ekleyelim arkadaşlar? Şuradan hemen Gmail sembol sembol yazalım. Sembol. Sembol yazalım. Gmail sembol. Bul. Buldu mu? Niye bulmadım? Bul. Herhalde böyle bir şey yok. O zaman ne yazalım? YouTube. YouTube. Sembolü. YouTube sembolü. Evet, hangisini isterseniz indirin mesela. Ben en fazla. O bakın. Arkası parantaraz görüyorsunuz. Böyle parantaraz olacak. Daha güzel gözüküyor diye söylüyorum ben. Şurada şu güzel ama istemiyorum. Bu da güzelmiş ama istemiyorum. Bunlar en eskiler. En yenileri bakın. Yenilerin çoğu. Şu en yenisi. Onu en yenisini bulayım. Evet. Resmi farklı kaydet. Masaüstüne kaydetsin. Aç bunu. Ekledi. Fotoda. Sonra fotoğrafı bulun. Tamam diyeyim. Bakın arkası parantaraz. Yani şuraları. Şöyle küçültüp şunu boyutuna doğru ayarlayalım. Şöyle. Azıcık daha yana gidelim yalnız. Böyle yapalım. Mesela başka ne alalım? Facebook'umuz var. Bu var. Chrome'un. Aynen dur buldum buldum. Bir de benim kullandığım sembol. Sembol. Hemen alacağım bundan da. Çünkü e, ben bu programı şey kullanıyorum işte. Güzelmiş. Spor bir kaydet. Masa üstüne. Bunu da kaydetsin. Hayır dur, yanlış yaptık. Ekle deyip foto deyip Yandex yazsak çıkmaz. <laughs> Evet, Yandex'in şeyi de tamam. Burada gördüğünüz gibi Yandex'in sembolü de bizimle birlikte. Şöyle, evet. Tamamdır. Gördüğünüz gibi böyle bir şey hazırlayabilirsiniz. Mesela böyle yazalım. Mesela buraya da en güzel en güzel video serisi burada. Böyle yazalım. Tamam diyelim. Bunu da büyütelim şöyle. Oha, oha. Çok oldu. Hı? Böyle güzel. Şşş, bir dakika arkadaşlar. Bir şöyle daire için alabilir miyim diye bakacaktım ama neyse, dur şunu sil. Araçta burada nesne dediğimizde boya da var bakın. Ee, boya neredeydi? Ne? Zengin düzenleme. PhotoEscape mi? Vole vole vole. Yaz. Tamam. Vazgeçtim. Delete. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum. Şunu sen bu. Ha. Evet. Şöyle yapalım. Neyse, bir şey yapmayalım biz. Durun, bir şey buldum aslında. Şunu al. Şunu da şöyle yap. Tamam. Gördüğünüz gibi böyle bir şey hazırlayabilirsiniz. Sonra buradan kaydet. Farklı kaydet. Masaüstü. Masa. Neyse. Şuraya, şuraya, şuraya. Masa üstüne kaydet diyorum. Ve artık masaüstü fotoğrafımız hazır. Bu değilmiş. Şurada. Gördüğünüz gibi en güzelsi, en güzel video serisi burada. Bu sonra da şöyle masa üstünüze nasıl yapılıyorsa hani koyabilirsiniz. Gerçekten güzel oldu. Neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.